Başkent Ankara'da bir ikinci el araç dolandırıcılığı yaşandı. Dolandırıcıların aynı araç için 8 farklı kişiden kapora alarak kayıplara karıştığı ortaya çıktı. Olaya ilişkin soruşturma başlatıldı.
İkinci el araba almak istedi, 65 bin lira kapora ödedi. Sıra paranın geri kalanını ödeyip aracı teslim almaya gelince dolandırıldığını öğrendi. Fırsatçıların aynı aracı 8 farklı kişiye sattığı ortaya çıktı. Olay Ankara'da yaşandı. Halil Ç. satın almak istediği ikinci el araç için anlaşma sağladı. Satış için 3 kişiden oluşan satıcılara 65 bin lira kapora verdi. Satıcılar aracı Halil Ç'nin istediği yere getirip güven vermek için de aracın anahtarını kendisine teslim etti. Aracın belgeleri yanımızda değil, araç sende kalsın, yarın gelip noterden satışını yaparız dedi. Dolandırıcılar gece saatlerinde gelip yedek anahtarla arabayı alıp kayıplara karıştı. Satış için sabah kalkıp aracı bıraktığı yere giden Halil Ç., aracın yerinde olmadığını gördü. Önce çalındığını zannetti, sonra dolandırıldığını anladı. Satıcıları telefonla defalarca arayan Halil Ç. herhangi bir cevap alamadı. Kendisine aracı satanlardan biri insafa geldi. Birkaç gün sonra geri arayarak pişmanım dedi. Aldıkları kaporadan payına düşen 8 bin lirayı dolandırdıkları adama iade etti. Halil Ç. adliyeye giderek şikayetçi oldu. Dolandırıcıların aynı aracı 8 kişiye daha sattığı, kapora alıp aracı teslim etmedikleri belirlendi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.